Arkadaşlar merhabalar. 8. dersimiz çoklu zeka kuramı. Çok önemli bir kuram. Şu an kullandığımız, uyguladığımız, benimsediğimiz bir kuram. Ve özellikle çoklu zeka kuramı eğitim bilimlerinde çıkar ama alan eğitiminde de çıkar, ÖABT'de de çıkar. Sayısal, sözel birçok alanda çoklu zeka sorusu geliyor. Burayı dinlerken eğitim bilimlerinden bir soru yapacağım. Ben alan eğitiminden de ikinci bir soru yaparak bir adım öne geçeceğim. Öyle dinlerseniz çok çok sevinirim. İşinize yarayacak, hayatta karşınıza çıkacak, atandığınızda kullanacaksınız. Sınavda da eğitimde bir soru, inşallah alan eğitiminde bir soru, iki tane soru yapacaksınız. Yani şu an güdüleme yapıyorum. Güdülenin arkadaşlar. Hayatilik ilkesi işimize yarayacak bu. Çoklu zeka kuramında arkadaşlar Gardner diyor ki herkeste Allah vergisi, Yaradan hepimize 8 zekayı verdi diyor. Ben de bazılarının olmadığını biliyorum ama bu bile bazen teselli oluyor. 8 zekayla hepimiz doğarız diyor. Ancak ilerleyen dönemde 1-2 zeka daha baskın olur. Mesela örnek veriyorum, benim doğa zekamla müziksel zekam daha baskın oluyor. Daha gelişiyor. Ama 8 zekayla hepimiz doğduk. 5-6'lı yaşlarda okula başladığımızda 1-2 zeka daha baskın olacak. Bunu kenara koyuyor ve diyor ki evet baskın olan zekalar olacak ama eğitim öğretimde öğretmen baskın olanlara mı hitap edecek? Cevabımız hayır. Öğretmen baskın olanlara değil, bütün zekalara eşit derecede yer vereceğiz. Yani her zeka alanını belli oranlarda kullanacağız. Bunun için de biz her zekaya, bak her zeka alanına eşit derecede yer vermek için ne kullanacağız? Farklı, bu sınav sorusu olarak çıktı bakın. Farklı yöntem ve teknik kullanacağız. Yani bir dersi anlatırken drama yaptıracağız. Bedensel kinestetik, sözel olarak anlatacağız. İlişki kuracağız konular arasında. Mantıksal zeka, kavram haritaları, görsel uzamsal zeka. Belki böyle şarkı melodiyle anlatacağız, müziksel zeka. Bu şekilde yapacağız bunu. Şimdi Gardner bunu söylerken bir de Gardner şöyle diyor. Şu meşhur IQ testleri var ya, IQ testlerine karşı çıkıyor. Diyor ki ya IQ testi yok, benim IQ'm şudur, IQ'm budur. Eskiden ben hep söylüyorum işte bir ara televoleler vardı değil mi? Televolelerde o benzeri programlar vardı. İşte mankene sorulurdu böyle basit bir soru. Ne? İşte örnek veriyorum Cumhurbaşkanı kimdir? Türkiye'nin başkenti neresidir? Kaç bölge vardır? Manken çıkar derdi ki herhalde 8 bölge vardır derdi. Dalga geçilirdi onunla. Aynı manken 1-2 hafta sonra çıkardı. Benim IQ'mu ölçtüm de IQ'm benim Böyle bir ses tonuyla, yani IQ'nun, bunu esprisine söylüyorum ama IQ'nun çok da önemli olmadığını, zekanın sayısal olarak ölçülemeyeceğini, zeka nedir? Kardeşim pratik olarak problem çözebiliyor musun? Çözüyorsun. O halde sen zekisin. Zekan fazla ya da az. Gardner 7 zeka alanıyla Aklın Çerçeveleri diye bir kitap yazıyor. Diyor ki insanda 7 zeka alanı var. Daha sonra buna doğacı zeka, doğa zekası ekleniyor. 8 zeka alanı kabul ediliyor. Şu an 9. zeka olarak varoluşçu yani eksistansiyalist zeka, 9. zeka olarak duygusal zeka söyleniyor. Ama kabul gören anlayış şu an 8 zeka alanı. Tamam. 8 tane zeka alanımız var. Bir iki tanesi daha baskın. Biz bütün zekalara eşit derecede yer vereceğiz. Öğrenci iyi olduğunu anlayacak, iyi olduğu zeka alanından öğrenecek ama o esnada bir iki alanda gelişim gösterecek. Yani çoklu zeka kuramı şunu söylüyor sana. Diyor ki bir iki alanda da gelişim gösterebilirsin. Metin'in sosyal zekası iyi. Aynı Metin'in müziksel zekası iyi. Evet, sen 8 zekaya yer verdiğinde belki Metin'in doğacı zekası da gelişecek. Belki bedensel zekası da gelişecek arkadaşlar. Tamam. Böyle bakın olaya. Şimdi devam ediyorum. Burayla alakalı olarak çoklu zekaya ilişkin buradan soru gelmedi ama bunları hızlı hızlı söyleyeceğim. Arkadaşlar her insan 8 zekanın 8'ine sahip. Ama birimizde biri daha fazla daha az. Şu an beni dinleyen 100 kişi de diyelim ki sosyal ve müziksel zeka baskın ama birinde daha baskın daha az. Dolayısıyla zeka kendine özgü. Her insanın zeka profili kendine has. Zeka kendi içinde bir bütün. İnsanoğlu zekasını tanıyabilir, geliştirebilir. Ben görsel zekayla daha iyi öğreniyorum. O halde kavram haritalarıyla öğreneyim. Görsellerle öğreneyim gibi. Baktığımız zaman zeka kendi içinde bir çeşitlilik gösterir ama aynı zamanda bir bütünlüğü vardır. Zeka üzerinde kültür, inanç, tutumların etkisi vardır. Zeka bir alanda bir iş yaparken, ders çalışırken, mutfakta yemek yaparken, yürürken, halı sahada futbol oynarken biz birçok zeka alanını aynı anda kullanırız. Ve çeviri hatasıdır. Ben öyle diyorum. Bu ifadeyi gördüğünüzde bu doğrudur ha. Ama çeviri hatasıdır. Zeka dinamiktir. Başkalarına öğretilebilir. Yani al sana zeka gibi algılamayın bunu. Başkalarının zeka gelişimine katkı yapabiliriz. Öğretmenim, ben 8 zekaya yer verdiğimde öğrencilerimin bazı zekalarının gelişimine katkı yapacağım. Ne oldu? Zeka gelişimine katkı yaptık. Böyle bunu algılayın. Şimdi arkadaşlar, Zeka türleri ve özellikleri. Soru buradan gelecek. Şimdi ben uyarım şu. Bir, buranın soruları çok kolaydır. Bak çoklu zeka sorusu gördüğünde Allah dersin. Tamam, güzel. Ama uyanık olacaksınız siz. Çoklu zeka dikkat. Aynı öğretim ilkesi sorusu gibidir. Dikkat ister buranın zekası. Buranın soruları. Dikkatli olacağız. Kenara koydum. İki, meslek grupları sarı alan. Meslek grubuna bakarak soruyu cevaplama. Sadece ipucudur. Çünkü bir meslek aynı anda başka bir yerde de olabilir. Sadece ipucudur. Tamam. Bunu da unutmayalım. Soruda, paragrafta hangi zeka daha belirginse onu işaretleyeceğiz. Türkçe sorusu gibi çözeceğiz. Sana kalkıp bütün zekanın, bir zekanın bütün özelliğini vermez. Biraz oradan, biraz oradan hangisi daha çoksa dikkat edip onu bulup onu işaretleyeceğiz. Şimdi matematiksel, mantıksal zeka. Arkadaşlar, matematikçiler, istatistikçiler, mühendisler, bilgisayar programcıları burada yer alır. Matematiği iyi olanlar burada yer alır. Ben yokum burada. Matematiksel ve mantıksal. Bak matematiği iyi kullanır, problem çözer, akıl yürütür, muhakeme yapar ama mantıksal düşünür. Mantığı unutma. Burada anahtar kelime bu. Muhakeme yapar, neden sonuç ilişkisi kurar, mantık yürütür. Yargıçlar niye var? Seni dinler, onu dinler, düşünür, taşınır. Evet bu haklı, bu haksız. İşte yargıç o yüzden. Matematiksel, mantıksal zeka. Matematiksel işlemlerde başarılı olma. Tablo, grafik yorumlayabilme, çıkarım yapabilme. Satranç, dama, sudoku gibi oyunlarda başarılı olma. Teknolojiye yatkın olma, soyut düşünme, neden sonuç ilişkisi kurma. Özellikle yöntem tekniklerde balık kılçığı tekniği değil mi arkadaşlar? Göreceğiz. Neden sonuç? Balık kılçığı tekniğini görür, uygular. Mesela tarihte, sosyal bilimlerde bu çok vardır. Fen bilimlerinde, deneylerde vardır. Bir neden, bir sonuç, bağlantı kura kura gideriz. Matematiksel, mantıksal zeka. Sözel, dilsel, konuşan ve yazanlar arkadaşlar. Şairler, yazarlar. Bu videoyu çektiğim gün 14 Şubat Sevgililer Günü. Herkesin Sevgililer Günü bu arada kutlu olsun. Benim de nişan günümdür. Eşimin de Sevgililer Günü kutlu olsun. Şunu söyleyeyim. İşte eşim bana diyor ki eskiden şiir yazardın, şöyle yapardın. Eskiden de o. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Dolayısıyla şairler, yazarlar, öğretmenler, politikacılar, gazeteciler bu grupta yer alır. Şimdi eskiden yazardım ama şu an bir şey yazamıyorum. Şu an soru yazmaktan başka bir şey yapamıyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Yazarak ders çalışır. Sürekli yazdığı için de yazısı genellikle güzeldir. Dinleyerek öğrenir. Konuşur, bak konuşur ve yazar. Konuşmaları ikna edicidir. Hitabetleri iyidir. Politikacılar. Hitabetin iyiyse bir iki adım öndesin. İkna edeceksin. Pazarlamacılar burada. Açıyor telefonu, kapatacaksın, bir türlü kapatamıyorsun. Beyefendi şöyle böyle ama şu da var bu da, lanet olsun tamam. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Seni ikna ediyor. Konuşmaları ikna edicidir. Hitabetleri iyidir. Tekerlemeleri çok kolay söyleyebilirler. Diksiyonları iyidir ve yazarlar. Şiir yazar, günlük yazar, hikaye yazar, yazarak ders çalışır. Buranın özelliği. Sosyal bireyler arası zeka. Ben et ve tırnak gibidir diyorum. Sözele çok benzer. Sözelde konuşma ve yazma var. Sosyalde bireyler arasında işbirliği, yardımlaşma, birlikte çalışma var. Şimdi öğretmen burada da var. Burada halkla ilişkiler uzmanı, psikologlar, aktörler, politikacılar yine var. Birbirine yakın iki alan. Sosyal bireyler arası zekada sosyalite, kalabalığa vurgu yapar. İletişimi iyidir. Bak konuşur, konuşkandır. O yüzden sözele de biraz kayar ama iletişimi iyidir. İletişimin anahtar, en önemli becerisi empati kurabilir. Başka insanları anlayabilir. Başka insanlara yardımcı olmayı sever. Uyumludur. Genellikle arkadaş çevresinde ben öyle diyorum arkadaşlar. Fark etmez diyenler bu grupta yer alır. Bu benim mesela. Benim zeka alanım bir tane varsa budur. Şöyle mesela arkadaşlar öğle arasıdır. Ne yiyelim? Dershanedesin orada burada. Ya ne yiyelim? Ya dürüm yiyelim. Dürüm, dürüm. Benim aklımda belki lahmacun var ama tamam dürüm yiyelim. Benim için fark etmez derim. Arkadaş hatırına çiğ tavuk yenir denir ya bu grupta. Ya şöyle yapalım mı? Hadi yapalım. Ama bazısı da vardır ya der ya ben şöyle diyorum. Bazen o kadar sosyal oluruz ki 5 kişisin. Diyorsun ki ne yapalım öğle arası? Siz bilirsiniz fark etmez, fark etmez. Ya bir şey söyleyin de fark etsin yani. Birisi bir şey söylesin. Bazen öyle de bir grubun içine düşebiliriz ama bazen şunu dersin. Mesela film var, sinemaya gideceksin. Şuna gidelim, A filmine gidelim gidelim. Biri der ben B'ye gideceğim. O B'ye gideceğim diyen tırnak içinde o cins olan kişi bireysel zeka. Sosyal zekada grup çalışması, başkalarına yardımcı olma, işbirliği yapma, empati kurma, çalışırken grup çalışmaları, işbirlikçi öğrenme, tartışma yapma, paylaşım yapma bunlarla daha iyi öğrenir. İçe dönük zeka, içsel bireysel zeka. Arkadaşlar kendi halindedir. Yine bir çeviriden kaynaklanan bir durum. Din adamları, bizim din adamlarımız sosyal bireyler arasıdır. Çünkü hutbeye çıkar konuşur, konu yani konuşkandır, hitabeti iyidir. Rahipler, papazlar daha çok içseldir, toplumdan uzaklaşmıştır. Ama bizim din adamlarımızın toplumla iç içe olması lazım.
Felsefeciler, bilim adamları, şairler, yazarlar da bu grupta yer alabilir. Yani kendi halinde olan, grubu, etrafı çok düşünmeyen kişilerdir. Burası içsel zeka kendi dünyayı kendi içinde yaşar. Olaylara çok karışmaz. Kendi başına kalmayı, yalnızlığı çok sever. Güçlü ve zayıf yönlerinin farkındadır. Kendine göre hedef belirleyip ona ulaşmaya çalışır. Artı ve eksilerini bilir. Sürekli onlardan ders almaya çalışır. Ders çıkarır ve kendini gerçekleştirmeye çalışan, tatile gidecekse yalnız başına kalmayı tercih eden, kalabalıkları, alışveriş merkezlerini şu bu sevmeyen kişilerdir. Pandemi sürecinde en mesafeyi koruyan insanlar, avantajlı olan insanlar bu grup arkadaşlar. Görsel uzamsal zeka. Avcılar, denizciler niye var? Arkadaşlar yön konusunda başarılıdırlar. Yön konusunda. Ben mesela o şeyim yok. Ben diyorum ki örnek veriyorum Trabzon için meydan bu tarafta diyorum. Başkası elini böyle uzatıyor. Benim elim genellikle alakasız bir tarafa gidiyor. Allah'tan deniz var da yön konusunda diyorum ki burası kuzey, oradan yönümü buluyorum. Yani samimi söylüyorum, bir gittiğim yere araçla bir daha bulamam. Yani görsel zekam benim iyi değil. Avcılar, denizciler burada. Mimarlar, ressamlar, tasarımcılar. Arkadaşlar bay bayan kuaförleri. Bayanlarda olur değil mi? Sana der ki senin işte sana şu saç tonu güzel gider. Seni baştan yaratacağım. Yarım saat sonra apayrı biri olursun. Allah'ım eski halime dönsem dersin. Eğer görsel uzamsalı kötüyse hakikaten berbat olursun. Ama iyiyse o dediği şey olur. Senin göremediğin şeyi görür. Tasarımcılar, işte iç mimarlar vesaire, ressamlar bu grubun içerisinde yer alır. Görsel uzamsal zeka, yönleri, yön bulma konusunda başarılı. Yüzleri, şekilleri, detayları hatırlar. Bir yere gider der ki orada o vardı, şu vardı, bu vardı hatırlar. Hayal güçleri çok gelişmiştir. Nesneleri üç boyutlu canlandırır. İşte çalışırken kavram haritası, zihin haritası, bilgi haritası görsellerden daha iyi öğrenir. Mimar Sinan, hatırlayın Bursa'da bir camide bir yerde işte bir atıyorum kemerden bir taş düşüyor. Hikayesi böyle düşüyor. Nasıl yapacağız, ne yapacağız? Oradan bir kağıt buluyorlar. Diyor ki eğer diyor işte bu kağıda ulaşmışsanız buradaki taş düşmüştür. Bunu şuradan alıp şu şu şekilde yerine koyabilirsiniz gibi görsel uzamsal zekası çok gelişmiş olan, belki de en gelişmiş olan kişilerden bir tanesi.
Süleymaniye Camisi için şöyle bir hikaye vardır. Kanuni Mimar Sinan'ı çağırmış. Demiş ki işte bize yakışır büyük bir cami istiyorum. Süleymaniye Camisi'nin yapılacağı yere Mimar Sinan gelmiş, araziye şöyle bakmış, bakmış, bakmış. Tam böyle uyaracakları sırada böyle eğilerek bir adım öne doğru çıkmış. Orada diyor ki Mimar Sinan o boş araziye camiyi yapıp avlusundan içeri girmişti diyor. Adımını atmıştı. Onu zihninde tasarlamıştı. Ben şöyle örnek veririm. Yanlış anlamasın beni bayan arkadaşlar. Bayanlarda görsel uzamsal zeka daha baskın. Detaycıdırlar ya. Bizde o detay özelliği yok. Görsel uzamsal zekaları daha baskın. Ben diyorum ki bir okul yemeğine gittiniz. Sene sonu işte bir yıl bitti ya da 24 Kasım'da Öğretmenler Günü yemeğine gittiniz. Orada yiyorsunuz eşiniz vesaire öğretmen arkadaşlarınız, eşleri. Çıktınız gelirken eşiniz size şöyle diyebilir. Gördün mü Ayşe'nin tek taşı kocaman. Siz Ayşe orada, Ayşe var mı, kolu var mı, yok mu? Bir haberken o orada tek taşa odaklanmış olabilir. Değil mi? Öyle düşünün. Yani yüzleri kızmayın bana ama yüzleri, şekilleri, detayları kolay hatırlar bayanlar. Birazcık daha görsel uzamsal zekaları daha baskındır diyebiliriz. Bedensel kinestetik arkadaşlar. Cerrahlar, stand-upçılar, pandomimciler, dansçılar, sporcular burada. Beden eğitimi öğretmenleri yaparak, yaşayarak öğrenirler. Hareketlidirler, yerlerinde duramazlar. 40 dakika sıkılırlar. O yüzden onlar sınıfta istenmeyen davranış yapabilirler ya. Onlara görev ve sorumluluk vereceğiz. Derste hareketli olmalarını sağlayacağız. El becerileri çok gelişmiştir. Saat tamircileri, zanaatkarlar bu grubun içinde yer alır. Cerrahlar arkadaşlar, burada her cerrah yok. Benim kolumu kesen bir ameliyat atlattım ben. Yıllar yıllar önce, 20-25 sene önce. Valla benim kolumu kesenler bu grupta değil. Beni çuval diker gibi kolumu dikler. Benimkiler hariç işini iyi yapan beyin cerrahları, plastik cerrahlar bu grupta yer alırlar diyeceğiz arkadaşlar. El becerileri çok iyi olacak. Müziksel ritmik zeka arkadaşlar, müziğe karşı duyarlı olma. Bestekarlar, sanatçılar, dansçılar, müzisyenler, orkestra şefleri şöyle dersiniz. Dansçılar hareket ediyor. Bedensel mi? Evet ama müziksel de var. Sese karşı duyarlıdırlar. Enstrüman çalmaya eğilimleri vardır. Duygularını müzikle ifade ederler. Ders çalışırken ritim tutarlar. Bunun yanında bir şarkı sözünü, melodiyi çok kolaylıkla hatırlayabilirler arkadaşlar. Ben de bu yok. Bunun hikayesi var ama onu anlatmayayım. Ben de bu müziksel ritmik zeka hiç yok. Onu söyleyeyim. Evde söylerken bile çocuklar hemen baba baba diye ben hemen kesiyorum sesimi. Kimse olmadığı zaman içimdeki yanık türküleri o zaman söyleyebiliyorum.
Doğacı zeka arkadaşlar ziraatçiler, çiftçiler, veterinerler, biyologlar bu grupta. Doğayla iç içe olma, doğayla baş başa kalma, hayvan sevgisi, çevre sevgisi, hayvan haklarına duyarlı olma, çevre kirliliğine karşı duyarlı olma, parayı pulu bulduğunda Paris'e vesaire gitmek yerine safariye, doğaya, yürüyüşlere gitmek onlar için daha önemlidir. Türkiye'deki Tema Vakfı, dünyadaki Greenpeace nedir? Doğacı zeka, doğa zekasını savunan kişilerdir. Peki, çoklu zekada neyi bilelim? Şükürler olsun ki hepimizde 8 zeka var. Ama 8 zekanın bir ikisi daha baskın olacak. Farklı zeka alanları baskın olabilir. Öğretmenler ne yapacak? Bütün zekalara yer verecek. Bütün zekalara eşit derecede yer vereceğiz. Ve bunun için ne kullanmalıyız? Olabildiğince farklı yöntem, teknik kullanmalıyız. Çoklu zeka soruları, bir daha söylüyorum, kolaydır. Çoklu zeka soruları dikkat ister. Paragrafta en çok vurgulanana dikkat edelim. Meslekler sadece ipucu olsun bize ve dikkat ederek en çok ne vurgulanıyorsa onu bulup çıkarmaya çalışalım. Çoklu zeka alanda da eğitimde de önemlidir arkadaşlar. Şimdi sizden isteğim, çoklu zekayı gördük mü? Çoklu zekaya ait çıkan soruları çözün ve kitabımızın arkasındaki yaprak testteki soruları da çözün. Bu şekilde bir bütünlük oluşturmaya çalışın. Sonra diğer yayınların, denemelerin sorularını çözersiniz. YouTube kanalına abone olmayı bir daha bir daha söylüyorum. Unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar.